Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. altı on üç Ekim haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, aşk ve para dolu güzel bir hafta olsun. Neyi diliyorsanız aslında güzelliklerle önünüze düşsün. Keyfiniz bol olsun. En güzeli de o zaten. Şöyle hemen bir açalım ve bakalım. Falınızda neler var? Nasıl bir hafta? Oh oh, bu sıkıntı nedir arkadaşlar? İlişkiler ve hane ile alakalı çözmeniz gereken konular var. Ve bu konular aslında haftanın gündemi. Çünkü neden? Bakın gördüğünüz gibi iş ve para konularında özellikle çalışanlar diyeyim arkadaşlar. Çalışmayanlar için de tabii ki konuşacağım ama çalışanlar için konuşarak dengeli bir şekilde geçireceğiniz bir hafta var. Çözüm bulamadığınız konularla alakalı aslında konuşa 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 denklik ve akabinde de çözeceğiniz süreç görselleri var. Yani bu haftanın aslında şöyle bir ortalı bir hafta olduğunu görebilirsiniz. Bir taraf karartılı, çözülmesi gereken konularla ilgili mücadeleyken bir taraf aydınlık, daha keyif alacağınız, güzel konuşma, görüşmeler yapacağınız alan olarak görünüyor. O yüzden önce biz kötü dediğimiz, daha doğrusu mücadele ediyor olduğunuz konulara bir el atalım. Hafta başı arkadaşlar yay burçlarının ilişkiler, haneniz, birlikteliğiniz, bu konularla alakalı elinizi uzattığınız, elinizi aldığınız bazı durumlar var. Özellikle pazartesi günü kafanızın üzeri yoğunlaşmış. Elinizi böyle sanki salıya doğru uzatmışsınız. Elinizin üzerinde iki kişi ya da iki konu var. Birincisi ilişkinizle alakalıysa şayet bu kişi, yani daha doğrusu elinde bir telefon ya da tablet bir şeye bakıyor çünkü. Bakmış olduğu şeyle alakalı onu izliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi bu eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, anne baba olabilir tabii ki ama çeşitlendirecek olursak. Biraz küçülmüş, sizden destek gördüğü bir konuda haber bekliyor görselleri var. Üstünde küçük bir açılım aslında haberin gelebileceğini ama bu gelen haberin biraz onu kararsız bırakacağını söyleyebilirim. Siz burada kafanızı ona doğru uzatmış, hadi bakalım şu haberi gelsin de biz de rahatlayalım der gibi çıkıyorsunuz. Bu kişiye gelen haberle birlikte aslında bu kişi e, kararsız kalacak. Şimdi bu kararsızlığında siz sanki ona gene aynı şekilde elinizin üstünde olduğu için destek vermeye çalışacaksınız. Şimdi bu ilişkilerde bir konuda destek vermek, aile içerisinde bir kişiye destek vermek ama yani o eliniz o kadar güzel alttan böyle onu kavramış ki <clears throat> her şekilde elim sende.
Destekçinim dediğiniz bir konuyu anca salıdan sonra çarşamba günü daha çözüme, daha oturur bir hale koyarsınız. Çarşambadan sonrası aslında biraz daha karışık. Burada çünkü sanki gene önünüzde yalnız bakın iki kişi tartışıyor. Siz bunları izliyorsunuz görseli var. Şimdi bu iki kişinin tartışması çocukların tartışması gibi değerlendirebiliriz. Ama haricinde eşinizin ya da partnerinizin bir kişiyle tartışması olarak da değerlendirebiliriz. Ve burada yapılan tartışmalarda sizin kafanızı karıştıran konuşmalar olacak. Burada kafanız böyle biraz dağılmış. Ya evet bu sıkıntı bu şekilde çözülebilir mi acaba? Gene destek var çünkü burada. Konuları, mevzuları devamlı konuştuğunuz bir süreç var arkadaşlar bu hafta. Şimdi öncesinde destek verdiğiniz, sonrasında içine girdiğiniz ve desteklerinizi devam ettirdiğiniz bir süreç var. Genelleme yapacak olursak aslında bu hafta için dikkat edin. bir, iki, üç. Hanede üç konu, üç kişiyle alakalı konu haftanın genelini kapsıyor görsellerinde ve kafanın havada kalması düşüncelerinizi tam olarak netleştirmediğiniz konuların gündeminize geleceğini gösterir. En saf tabiriyle evinizde halletmeniz gereken üç iş arkası arkasıya kararsız olduğunuz, başlayıp başlamama konusunda kararsız olduğunuz üç işi de ele alabilir görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi sağlık demedim, yeni bir ilişki demedim. Genel olanın kontrollü bir şekilde devam ettiği bir hafta görselleri var. Action çok fazla yok açıkçası. Sadece Perşembe, Cuma yapılabilecek tartışma konuları, tartışan kişilerin hayatlarıyla alakalı sizin arkadan izlediğiniz, destek verdiğiniz alanlar daha çok önümüze çıkar görseli var. Zaten şöyle alt banttan baktığım zaman da ben bunu biliyorum, burada da sana destek oluyorum görselleri var. Hafta sonu arkadaşlar şurada bir göz görüyorsunuzdur. Şöyle. Üstünde de bir evrak. Yalnız bu evrak bir malla alakalı bir evrak. Şimdi evrak diye değerlendirmeyelim onu, bir haber olarak değerlendirelim. Cuma cumartesi günü bir evrak, bir malla alakalı haber bekliyorsanız eğer bunun önü cumartesi günü açılıyor. Dengeli olmak, gözüm üzerinde bu konuyu benim çözmem lazım dediğiniz konuları cuma cumartesi çözersiniz ve hafta sonuna çok rahat girersiniz görselleri var. Bu ilişkilerde hafta içi yaşanabilecek bazı olumsuzlukların olduğunu ama cuma cumartesiden itibaren bu olumsuzlukların arkanızda kalarak genişleyen güzel bir yola yeni başlangıçlar yaptığınız görselini ifade eder. Artı bir de hafta sonu beklenti içinde olduğunuz bir aşk ilişkiler görüşmesinin güzel geçme ihtimalini bize verir ki pazar günü de dahil aslında yol planları yaparsınız olarak görünüyor.
Şimdi dedim ya hani falınızın aslında en alengirli tarafı bu taraftı. Hane, ikili ilişkiler konuları bu hafta biraz kafanızı yorabilir. Ama diğer tarafa baktığımız zaman iş beklentisi içinde olanlarınız varsa arkadaşlar Perşembe hariç herhangi bir gün iş teklifi alabilirsiniz. Karşılıklı konuşmalarda alma verme dengesinin güzel olduğu bir hafta. Bir alacak verecek konularınız varsa bunları çarşamba günü denkleştirir çözersiniz görselleri var. Pazartesiden itibaren başlayacak olursak bir konuşma bir görüşme var. Bu konuşma ve görüşmede aslında üzerini çizelim bitirelim dediğiniz, çok da aşmayı acaba aşar mıyız, çözer miyiz bu konuyu dediğiniz bir konu farklı bir alandan gelen destekle çözülecek. Burada yeni bir yol var aslında. Çalışanlar için çözülmeyen, bitirmek istediğiniz bir işte farklı bir yola girerek çözebiliyorsunuz görselleri var. Eğer çalışmıyorsanız bir maddi konu ama çok küçük görsellerli bir fatura olabilir. Bu konunun farklı bir alandan gelen destekle çözülebileceği görselleri var. Salı sakinlik, çarşamba günü ikili konuşmalar çok fazla. Ee, burada maddi konularla alakalı iş yerinde bir hedef doğrultusunda yoğunluk adına yapılan konuşmalar olabilir. Her iki şekilde de aslında çarşamba günü de aynı şekilde e, yapılan konuşmalarda önünüz açık. Hatta perşembe de diyebilirim. Çok fazla ikili görüşme konuşma var. E, bu en genel anlamıyla git gel git gel yol yaparsınız, parasal konularınızı çözersiniz anlamına da gelir. Ama cuma. Cuma'ya biraz dikkat ediyoruz. Çünkü cuma günü, çok özür dilerim, ters iki görseli parasal konularla alakalı önünüze çıkabilecek ani durumlar, işinizle alakalı ortaya çıkabilecek ani durumları alakalı bazı çözümlerin ters tepebileceğini, yapan, yapılan bir planın ters dönebileceğini gösteriyor. Burada S ve A harfi, Samsun, Ankara, S ve A harfi var. Bu S ve A harfindeki kişi kim ise süre verdiğiniz bir kişi ve bu verilen sürede yapması gerekeni yapamıyor arkadaşlar. Bundan dolayı cuma çözmek istediğiniz bir konunun önü tıkanıyor. Görselleri var. Hafta sonu rahat diyebiliriz. Gelelim. Buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Hemen bu tarafa doğru bakalım. Buradan neler çıkabilir? Oo, çok güzel bir niyetinize el attınız görünüyor. Ee, iletişim halinde olmaya çalıştığınız Ankara'nın A'sı Ceyhan ya da Giresun ama Ankara'nın A'sı net. Şimdi birisinin ayağından yakalamışsınız. Bu A harfi. E ya da F harfi de var bu arada. Sizde de olabilir tabii ki bu. Niyet var yalnız burada. Yani bir kişiye destekten çok bir kişiden beklenti içinde çıkıyorsunuz. Bu sizin niyetiniz olsun.
Bu beklentinizle alakalı elinizde o kişinin koluna ya da ayağına böyle sarmışsınız. Bu hafta bu kişiden almanız gereken cevapları almak için uğraşıyorsunuz. Ve bu kişi her kim ise bununla ilgili çok güzel bir iyi niyetiniz var. Biraz silik görseller var burada. Çevrenin biraz kalabalık olduğu görseller var. Bilinmezlik gibi düşünün. Burada o kişinin sanki böyle önünüzde tutmuşsunuz, onu bir yola sokuyorsunuz gibi bir görsel de var da bu niye sizin niyetiniz diye düşünüyorum. Neyse, e, önü açılıyor arkadaşlar bu niyetin, bu konu, bu mevzu, bu kişiyle alakalı neyse önü açılıyor. Hane tarafına çok yakın çıkmış. E, ilişkilerde bakın aşk ilişkilerinde özellikle e, cuma cumartesiye dikkat edin. Burada karşılıklı e, yapılan planlarda e, ekstrem durumlar ortaya çıkabilir. Ona bir dikkat edin. Çünkü sanki yüzünüze bir peçe takmışsınız. Görmeniz gerekeni görmüyorsunuz ve karışıklığın içerisinde karşınızdaki kişi çünkü çok ikililik yapabilir. Biraz karışık görünüyorsunuz. Buradan ekleyebileceğim. Burada parasal konularla alakalı kademe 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 çözmeye çalıştığınız konular görünüyor. Cuma'dan sonra denklik görselleri de var. Haftaya atacağınız bir iş ayın yirmisinde çözülür arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. E güzel dışarıdan aile, yakın çevre, yakın arkadaş dediğimiz yerden de çok güzel bir e, ani haber, güzel haber görselleri var. Güzel bir haber duyacaksınız. Evet sevgili dostlar, güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.